Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Mim. Rumlar yakın bir yerde mağlup oldular. Ama bu yenilgilerinden sonra galip gelecekler birkaç yıl içinde. Çünkü işleri karara bağlama yetkisi başında da sonunda da Allah'a aittir. O gün mü'minler de Allah'ın verdiği zafer sayesinde sevinecekler. Allah dilediğini muzaffer kılar. Zira o azizdir, rahimdir, mutlak galiptir, sınırsız merhamet ve ihsan sahibidir. Düşünseler şunu da anlarlardı ki bu dünya hayatı geçici bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir ve ebedi ahiret diyarı ise hayatın ta kendisidir. Keşke bunu bir bilselerdi. Gemide yolculuk yaparken boğulma tehlikesine düşünce bütün kalpleriyle yalnız Allah'a yalvarırlar. O da onları kurtarıp karaya çıkarınca bir de bakarsınız ki yine müşrik oluvermişler. Neticede kendilerine verdiğimiz nimetlere nankörlük edip güya geçici bir zevk alırlar. Alsınlar bakalım, yakında öğrenirler. Görmüyorlar mı ki etraflarında bulunan insanlara saldırılırken, can güvenlikleri yokken biz Mekke'yi güvenli, emin bir belde yaptık. Hâlâ mı batıla inanıp Allah'ın nimetlerini inkâr edecekler? Uydurduğu yalanı Allah'a isnad edenden veya kendisine gelen hakikati yalan sayandan daha zalim kim olabilir? Kâfirler için cehennemde yer mi yok? Bizim uğrumuzda gayret gösterip mücahede edenlere elbette muvaffakiyet yollarımızı gösteririz. Muhakkak ki Allah iyi davrananlarla beraberdir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif Lam Mim. Rumlar yakın bir yerde mağlup oldular. Ama bu yenilgilerinden sonra galip gelecekler birkaç yıl içinde. Çünkü işleri karara bağlama yetkisi başında da sonunda da Allah'a aittir. O gün mü'minler de Allah'ın verdiği zafer sayesinde sevinecekler. Allah dilediğini muzaffer kılar. Zira o azizdir, rahimdir, mutlak galiptir, sınırsız merhamet ve ihsan sahibidir. Düşünseler şunu da anlarlardı ki bu dünya hayatı geçici bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir ve ebedi ahiret diyarı ise hayatın ta kendisidir. Keşke bunu bir bilselerdi. Gemide yolculuk yaparken Boğulma tehlikesine düşünce bütün kalpleriyle yalnız Allah'a yalvarırlar. O da onları kurtarıp karaya çıkarınca bir de bakarsınız ki yine müşrik oluvermişler. Neticede kendilerine verdiğimiz nimetlere nankörlük edip güya geçici bir zevk alırlar. Alsınlar bakalım, yakında öğrenirler. Görmüyorlar mı ki etraflarında bulunan insanlara saldırılırken, can güvenlikleri yokken biz Mekke'yi güvenli, emin bir belde yaptık. Hâlâ mı batıla inanıp Allah'ın nimetlerini inkâr edecekler? Uydurduğu yalanı Allah'a isnad edenden veya kendisine gelen hakikati yalan sayandan daha zalim. Bu Allah'ın vaadidir. Allah verdiği sözden caymaz. Fakat insanların ekserisi bunu bilmezler. Bildikleri sadece dünya hayatının dış görünüşüdür. Ama ahiretten habersiz, gafildirler. Onlar azıcık olsun kendi başlarına kalıp düşünmediler mi ki Allah gökleri, yeri ve ikisinin arasında olan bütün varlıkları gerçek bir gaye ile belirli bir vadeye kadar yaratmıştır. Ama insanların birçoğu Rablerinin huzuruna çıkacaklarını inkâr ediyorlar. Onlar dünyayı hiç dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden önce yaşayanların akıbetlerinin nasıl olduğunu görsünler. Onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Toprağı altüst etmiş, sular, maden, ekin gibi nimetlerden yararlanmış ve şimdikilerin yeri imar edişlerinden daha fazlasıyla imar etmişler, Resulleri de kendilerine aşikâr, parlak deliller getirmişlerdi. Ama hakikati reddettiler ve sonuçta yok olup gittiler. Allah onlara asla zulmetmedi. Lakin onlar kendi öz canlarına zulmettiler. Sonra o fenalık yapanların akıbetleri en fena bir akıbet oldu. Çünkü Allah'ın ayetlerini yalan saydılar. Bir taraftan da onlarla eğleniyorlardı. Allah kainatı yaratmaya ilkin başlayan, sonra onu tekrar yapan, öldürdükten sonra diriltendir. İşin sonunda da hesap vermek üzere onun huzuruna götürüleceksiniz. Kıyamet koptuğu gün o suçlu kâfirler ümitlerini tamamen kesip susarlar. Ortaklarından kendilerine bir tek şefaatçi dahi bulunmaz. Zaten onlar ortaklarını da reddedeceklerdir. Kıyamet saati gelip çattığında işte o gün mü'minlerle kâfirler birbirlerinden ayrılırlar. İman edip güzel ve makbul işler yapanlar cennet bahçelerinde ağırlanarak neşelenirler. İnkâr edip ayetlerimizi ve öldükten sonra dirilmeyi, Allah'ın huzuruna çıkmayı yalan sayanlarsa azaba atılmak üzere getirilirler. Haydi siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin, namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin, namaz kılın. O ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri sizi topraktan yaratmış olmasıdır. Sonra dünyaya yayılmış beşeriyet haline geldiniz. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de kendilerine ısınmanız için size içinizden eşler yaratması, birbirinize karşı sevgi ve şefkat var etmesidir. Elbette bunda düşünen kimseler için ibretler vardır. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, lisanlarınızın ve renklerinizin farklı olmasıdır. Elbette bunda bilen ve anlayan kimseler için ibretler vardır. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de geceliğin veya gündüzün uyumanız ve onun geniş lütfundan geçim vesileleri aramanızdır. Elbette bunda işiten kimseler için ibretler vardır. Onun delillerinden biri de kâh korku, kâh ümit vermek için size şimşeği göstermesi, gökten bir su indirip ölmüş toprağa onun sayesinde hayat vermesidir. Elbette bunda aklını çalıştıran kimseler için ibretler vardır. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de göğün ve yerin kendisinin buyruğu ile kaim olmaları, belirlenen yerde sapasağlam bulunmalarıdır. Sonra sizi yattığınız yerden bir çağırdı mı birden kabirlerinizden çıkıverirsiniz. Göklerde ve yerde kim varsa o'nundur. Onların hepsi isteyerek veya istemeyerek ona itaat ederler. Mahlukları ilkin yoktan yaratan, ölümden sonra da dirilten odur. Bu diriltme ona göre pek kolaydır. Göklerde ve yerde en yüce sıfatlar o'nundur.
Gerçekten o aziz ve hakîmdir. Mutlak galiptir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Bakın, Allah size kendi hayatınızdan bir temsil getiriyor. Hiç elinizin altındaki köle ve hizmetçilerden size nasip ettiğimiz servette onların payları da sizinkiyle eşit olacak derecede kendinize ortak yaptığınız, kendinize itibar ettiğiniz kadar onlara da itibar edip saydığınız ortaklarınız var mıdır? İşte biz aklını kullanan kimseler için ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. Fakat zalimler bir bilgiye dayanmaksızın körü körüne heva ve heveslerine tabi oldular. Allah'ın şaşırttığını artık kim doğru yola getirebilir? Bu işte onlar hiçbir yardımcı bulamazlar. O halde sen batıl dinlerden uzaklaşarak yüzünü ve özünü hak din olan İslam'a yönelt. Yani Allah'ın insanları yaratmasında esas kıldığı o fıtrata uygun hareket et. Allah'ın bu hilkatini kimse değiştiremez. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların ekserisi bunu bilmezler. Başka her şeyden geçerek ona tam gönül verin. Ona karşı gelmekten sakının. Namazı hakkıyla ifa edin ve asla dinlerini parça parça edip kendileri de öbek öbek olan o müşriklerden olmayın. Öyle ki her hizip kendi yanındakiyle böbürlenmektedir. İnsanlar bir derde düşünce başka her şeyi unutarak yalnız Rablerine gönülden yalvarırlar. Sonra Allah onlara nezdinden bir rahmet ve bolluk tattırınca bir de bakarsın ki onlardan bir kısmı Rablerine eş, ortak koşuyor ve böylece Allah'ın nimetlerine nankörlük ediyorlar. De ki, bir süre eğlenin bakalım, yakında öğrenirsiniz. Yoksa biz onlara bir ferman indirmişiz de, o ferman mı Allah'a şirk koşmalarını bildiriyor? İnsanlara bir nimet, bir bolluk tattırdığımızda, onunla sevinip şımarırlar. Şayet kendi yaptıkları sebebiyle başlarına bir fenalık gelirse, hemen ümitsizliğe düşerler. Görüp anlamıyorlar mı ki, Allah dilediği kimsenin nasibini bol bol verir, dilediğinin nasibini kısar. Elbette bunda iman edecek kimseler için alınacak ibretler vardır. O halde yakınlarına, yoksula ve yolcuya hakkını ver. Allah'ın rızasına nail olmak isteyenler için böyle yapmak daha hayırlıdır. Felaha erenler de işte onlardır. Şunu unutmayın: başkalarının mallarıyla artış sağlasın diye faize verdiğiniz para zahiren fazlalaşsa da Allah'ın nezdinde artmaz. Ama Allah'ın rızasını arzulayarak verdiğiniz zekatlar Onun nezdinde bereketlenir. İşte böyle yapanlar ödüllerini kat kat arttırırlar. Allah o yüce Rab'dir ki sizi yaratır, sonra rızıklandırır, sonra tayin ettiği vade geldiğinde sizi öldürür, sonra da diriltir. Düşünün bakalım, sizin ibadette Allah'a ortak yaptığınız putlar içinde bunlardan herhangi bir şeyi yapabilen var mı? Allah onların iddia ettikleri ortaklardan münezzehtir, yücedir. Allah'ın buyruklarını umursamayan şu insanların kendi tercihleriyle yaptıkları işler yüzünden karada ve denizde bütün dünyada bozukluk ortaya çıktı, nizam bozuldu. Doğru yola ve isabetli tutuma dönme fırsatı vermek için Allah yaptıklarının bazı kötü neticelerini onlara tattırır. De ki, dünyayı gezin de daha önce geçmiş toplumların akıbetlerinin nasıl olduğuna bakıp anlayın. Onların da ekserisi müşrik idiler. Öyleyse Allah tarafından o geri çevrilmesi mümkün olmayan gün gelmeden önce sen yüzünü, özünü dürüst bir şekilde dosdoğru dine yönelt. O gün insanlar zümre zümre ayrılacaklardır. Kim inkâr ederse inkârının zararı kendisinedir. Kimler de güzel ve makbul işler yaparlarsa onlar da kendileri lehine iyi bir hazırlık yapmış olurlar. Zira Allah iman edip güzel ve makbul işler yapanları lütfu ile ödüllendirecektir. O kâfirleri asla sevmez. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de size rahmet eserlerini tattırması, emriyle gemilerin akıp gitmesi ve onun lütfundan nasip aramanız ve şükretmeniz için rüzgârları müjdeci olarak göndermesidir. Ey Resulüm, biz senden önceki ümmetlere de elçiler gönderdik. O peygamberler ümmetlerine parlak deliller getirdiler. Ama çoğu iman etmedi. Biz de o suçlulardan intikam aldık. Çünkü müminleri desteklemek bize düşen bir borç idi. Allah o azamet sahibidir ki rüzgârları gönderir. Rüzgârlar bulutları kaldırır. Sonra o bulutları gökte dilediği gibi yayar ve parça parça dağıtır. Bir de bakarsın ki aralarından yağmur akıp duruyor. Derken onu kullarından dilediklerine ulaştırınca derhal yüzleri gülüverir. Halbuki onlar daha önce Allah'ın üzerlerine yağmur indireceğinden tamamen ümitsiz idiler. İşte bak Allah'ın rahmetinin eserlerine. Ölmüş toprağa nasıl hayat veriyor.
İşte bunları yapan kim ise ölüleri de o diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Eğer biz onlara sıcak, kavurucu bir rüzgar göndersek, onlar da o yeşillikleri sararmış, kavrulmuş görseler, ondan sonra nankörlük etmeye koyulurlar. Şunu bil ki, sen ne ölülere sesini duyurabilirsin, ne de arkasını dönüp uzaklaşan sağırlara bu daveti işittirebilirsin. Sen körleri de şaşkınlıktan, yanlış yola girmekten kurtaramazsın. Sen ancak ayetlerimize iman etmeye yatkın kimselere çağrını duyurabilirsin. Çünkü onlar Hakk'a teslim olurlar. Allah o kadirdir ki sizi bir zaaftan yaratmakta, sonra zaafın ardından bir kuvvet yaratmakta, müteakiben kuvvetten sonra bir zaaf ve ihtiyarlık yapmaktadır. O dilediğini yaratır. Her şeyi bilen, her şeye kadir olan yalnız O'dur. Kıyamet duruşma saati gelip çattığında suçlu kâfirler yemin ederek dünyada sadece bir saat kaldıklarını ileri sürerler. Onlar dünyadayken de doğruluktan işte böyle döndürülüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman nasip edilenler ise derler ki, siz Allah'ın kitabınca bas, dirilme gününe kadar durdunuz. İşte bugün dirilme günüdür. Fakat siz bunu bilmiyordunuz. O gün zalimlere mazeretleri fayda vermeyeceği gibi onlardan tarziye vermeleri de istenilmez. Biz gerçekten bu Kur'an'da insanlar için nice meseller getirdik. Eğer sen onlara karşı istedikleri bir mucizeyi getirmiş olsan dahi o kâfirler siz ancak batıl iddialar peşindesiniz derler. İşte Allah ilim peşinde olmayan, gerçeği aramayanların kalplerini böyle mühürler. O halde sabret. Çünkü Allah'ın vaadi kesindir. Sakın ona inanmayanlar seni paniğe düşürmesin, seni dayanıksız bulmasın ve seni endişelendirmesinler.